Daha 2 gün önce ben de aynı durumdaydım. Ve bugün aynı şeyler Pari'nin başına gelince kendimi gerçekten çok iyi hissettim.
Ben de çok iyi hissettim.
Neeti.
Pari, ağlama artık, tamam mı? Sakin ol. Pari, sen hiçbir şeyi yanlış yapmadın. Sen suçlu değilsin. Ve o insanları düşünmene hiç gerek yok.
Ya Neeti benimle Rajeev hakkındaki her şeyi öğrendiyse?
Hala bunu mu düşünüyorsun? En azından onu umursamayı bırak artık lütfen. Neeti'yi düşünmene gerek yok Pari. Büyük anne Neeti'nin aklına şüphe sokuyor bence Pari.
O çocuğu doğurma bahanesiyle Sancu'yu sonsuza kadar elimden alacağını düşünüyordun, değil mi?
Neden herkese Sancu'nun aslında Rajeev olduğunu söylemiyorsun? Bunu yapamıyorsun değil mi? Ama ben yapabilirim. Bu yaptıklarınız için sizi pişman edeceğim.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.